Arkadaşlar merhaba. Bugün de mide lavajını anlatacağız uygulamamızda. Gerekli malzemelerimizi hazırlıyoruz. Eldiven, koruyucu bir örtümüz, stetoskopumuz, enjektörlerimiz, yine mide yıkamak için kullanacağımız uygun oda ısısındaki bir sıvımız. Daha sonrasında e, gerekli malzemeleri hazırladıktan sonra uygulama için e, çocuğa ve aileye bilgilendirme yapıyoruz. Bizim çocuğumuz küçük, daha bilgilendiremiyoruz ama ailesini işlem hakkında, midesinin yıkanması gerektiği hakkında, temizlenmesi gerektiği hakkında mide lavajı yapacağımız için bilgi vermemiz gerekiyor. Daha sonrasında ellerimizi yıkadık, eldivenlerimizi giyiyoruz. E, sondamızı burnumuza yerleştiriyoruz. Ancak e, bizim nazogastrik sonda takımını bir sonraki videoda göstermiştik. E, oradan detaylı inceleyebilirsiniz. Bizim çocuğumuzun sondası takılı. Sondanın yerinde olup olmadığını kontrol edeceğiz. Ve enjektörümüze önceden de sıvısını çekip hazırlayacağız. Daha sonrasında koruyucu örtümüzü çocuğumuzun üzerine seriyoruz ki herhangi bir sıvı akışı çocuğumuza olmasın. Daha sonra stetoskopumuzu takıp sondanın yerinin her uygulamamız öncesinde doğruluğunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için de küçük bir enjektöre hava çekiyoruz ve kisifoidin altında karnına doğru midenin mide hizasında sondadan havayı veriyoruz. Hava verirken havanın geçtiği sesi duyuyorsak sondamız doğru yerdedir. Daha sonrasında yıkama işlemine geçmeden önce yine boş bir enjektör alarak midenin rezidüsünü, mide içeriğini laboratuvara gönderebiliriz. Laboratuvara göndermek için ayırıyoruz. Daha sonrasında yıkama işlemine geçiyoruz. E, yıkama işleminde verilebilecek miktar kiloya on milim olacak şekildedir. Ve verdiğimiz miktarı geri almayı istiyoruz. Veriyoruz ve geri çekiyoruz. Bu işlemi yaklaşık on kez tekrarlıyoruz. Tekrardan bir serum fizyolojik çektik. Steril distile su. Oda ısısında olmasına dikkat ediyoruz. Tekrardan veriyoruz. Kiloya on milim olacak şekilde verdiğimizi çekiyoruz. Yeni bir enjektörle uygulamamıza devam ediyoruz. Tekrardan veriyoruz.
Ve verdiğimiz sıvıyı geri çekiyoruz. Bu işlemi yaklaşık on kez tekrarlıyoruz. Örtülerimizi topluyoruz. Çocuğumuzu rahatlatıyoruz. Daha sonrasında eldivenlerimizi çıkarıyoruz. Hemşire gözlerimize verdiğimiz sıvı miktarını ve aldığımız sıvı miktarını, midenin içeri, rezidünün içeriğini kaydediyoruz. Ellerimizi yıkıyoruz. Bir sonraki uygulama için tepsimizi hazırlıyoruz.